Fenerbahçe Beko, Turkish Airlines EuroLeague 24. hafta maçında Zenit St. Petersburg'u konuk ediyor. Ülker Spor Salonu'nda başlayacak olan bu karşılaşmayı Luigi Lamonica, Boris Rizik, Luka Kardum hakem üçlüsü yönetecek. İşte takımların son durumu ve maç önü notları. Fenerbahçe Beko, Turkish Airlines Euroleague'de çift maç haftasını 2 galibiyetle bitirdi. Fenerbahçe Beko, 26 Ocak Salı günü konuk ettiği Maccabi Playtika'yı 82-75 geçti. Ekibimizde Jan Vesely 18 sayı, 6 rebound, 4 asist, Nando De Colo 16 sayı, 3 asist, Dyshawn Pierre 15 sayı, 4 rebound, 2 top çalma üretti. Sarı lacivertliler 28 Ocak Perşembe günü konuk olduğu Khimki Moskova'yı da 76-107 mağlup etti. Fenerbahçe Beko'da tam 6 oyuncu çift haneli sayılarda skor üretirken en skorer isimler 18 sayıyla Nando De Colo, 17 sayıyla Lorenzo Brown, 15 sayıyla Jan Vesely ve 14'er sayıyla Marko Guduric ve Dyshawn Pierre oldu. Üst üste 8. galibiyetini alan Fenerbahçe Beko, 23 hafta sonunda 13 galibiyete ulaşmış oldu ve 8. basamağa tırmandı. Sarı lacivertliler ING Basketbol Süper Ligi'ndeki son resmi maçında 31 Ocak Pazar günü Empera Halı Gaziantep Basketbol'u konuk etti. Fenerbahçe Beko rakibine bir uzatma bölümü sonunda 97-102 mağlup olarak 19 haftayı 14 galibiyetle bitirdi. Takımda Ali Muhammed 22, Melih Mahmutoğlu 16 sayı buldu. Fenerbahçe Beko'da Empera Halı Gaziantep basketbol maçında sakatlanan Marko Guduric ve Dyshawn Pierre'in durumları birazdan belli olacak. Takım idmanlarına başlayan Danilo Barthel'in durumuna da teknik ekibimiz tarafından karar verilecek. Takımımızda bu sezonki EuroLeague maçlarında 12 farklı oyuncu ilk beşlerde yer aldı. Tüm maçlarda ilk beşlerde yer bulan tek isim Edgaras Ulanovas oldu. Marko Guduric ise takımımıza dahil olduğu süreçten itibaren 8 maçta da ilk 5'te yer buldu. Zenit St. Petersburg ise Avrupa'ya adını ilk olarak başarılı futbol takımıyla duyurdu.
Rusya Ligi şampiyonluklarının yanı sıra 2008'de UEFA Kupası'nı da kazanan futbol takımında Brezilyalı Hulk ve Ukraynalı Anatoliy Shumosyuk gibi büyük oyuncular da forma giydi. St. Petersburg şehri basketbolda da büyük başarılar gördü. Spartak, yani eski adıyla Kondrashin Belov, 1970'lerde Saporta Kupası'nı iki kez kazandı ve daha sonra Andrei Kirilenko gibi bir ismi basketbola kazandırdı. Dinamo 2004-2005 sezonunda koç David Blatt'la yenilgisiz bir şekilde FIBA Euroleague'i müzesine götürmeyi başardı. 2014 yılında ise Zenit, şehre tekrar basketbol başarıları kazandırmak üzere kolları sıvadı. Triumph Lyubertsi'nin haklarını devralarak Rusya Ligi'ne katılma hakkı kazanan Zenit St. Petersburg, 2014 yılında resmi olarak kurularak direkt olarak hem ülkesinde hem de uluslararası arenada en üst seviyede rekabet etmeye başladı. 2015 yılında Walter Hodge ve Dimitri Kulagin'in önderliğinde 2015 Euro Cup 8'li finaline katılmaya hak kazanan Zenit St. Petersburg, kupayı müzesine götürecek Khimki Moskova'ya yenilerek kupadan elendi. Bir yıl sonra Euro Cup'taki başarısının ardından VTB Ligi'nde harika bir sezon geçiren Zenit, Ryan Tolson ve Janis Timmalı kadrosuyla normal sezonu 3. sırada bitirip çeyrek finalde Avtodor Saratov'u maç kaybetmeden geçerek tarihinde ilk kez yarı finale yükseldi. Seriyi son maça taşıyan Zenit St. Petersburg final oynamaya çok yaklaşsa da UNICS Kazan'a 5 maçlık seri sonunda elendi. 2016-2017 sezonunda da VTB'de yarı finale çıkan Zenit, seride 2-0 öne geçmesine karşın Khimki'ye elendi. Zenit 2017-2018'de de benzer bir sezon geçirip Euro Cup'ta playoff, VTB'de de yarı final oynadı. Fakat Euro Cup'ta Reggio Emilia'ya, VTB'de ise CSKA Moskova'ya elendi. Kyle Kuric, Eurocup Top 16 MVP'si seçilmesine karşın Zenit'i çeyrek finalin ötesine taşıyamadı. Zenit, geçen sezon ilk kez mücadele ettiği Euroleague'de yoluna sezon ortasında Joan Plaza'nın yerine Xavi Pascual'i baş antrenör olarak getirerek devam etti. İlk olarak Euroleague tecrübesi pandemi nedeniyle yarıda kalan ve 2019-2020 sezonunda 8 galibiyet alan Zenit, 2020-2021 sezonunda ikinci kez Euroleague'de mücadele ediyor.
Geçmiş karşılaşmalara göz atacak olursak iki takım bugüne dek Euroleague'de 3 kez karşılaştı ve takımımız bu maçlardan son ikisini kazandı. Fenerbahçe Beko 2020-2021 sezonu 12. haftasında Rusya'da oynanan karşılaşmayı 65-73 kazandı. Takımımızda Can Vesely 17, Danilo Barthel 15 sayı üretti. Zenit cephesinde ise Kevin Pangos 16 sayı buldu.